Selamlar, ben Lamba, kanalıma hoş geldiniz. Yine ARAM oynuyoruz. Bazı arkadaşların nefret ettiği karakterlerden biri olan Nami oynuyorum. Takımda Twitch var diye Nami aldım. Yoksa başka karakterleri de oynayabilirdim. Ve son 1-2 maçta zaten carry oynadık. Destek de oynayalım. Eskiden sadece destek oynardım sonuçta. Takımımız da güzel oldu. AD'miz, AP'miz de var. Oyun ilerledikçe güçlenen karakterlerimiz de var. ADC'lerimiz de var, desteğimiz de var, tankımız da var. Bence gayet güzel bir takım oldu.
Bence ayaklar çok tuhaf.
Ne yapalım? İki tane ADC var. Her türlü destek kasacağız. Ki bence Nami'nin de hasarı az değil. Rakip takım da fena değil bu arada.
Balina gibi kokuyor. Evet.
Takım savaşları çok güçlü rakibin. Bilmiyorum nasıl başa çıkacağız. Bizim de güçlü ama rakibin çok güçlü. Muhtemelen ultileri varken onlar ilk savaşları kazanacak. Çok kasmadıysak.
Akıntıya karşı yüz.
Ben öne çıkmam bu maç. Ben öne çıktığımda kötü şeyler olabilir. Belki yemleriz dedim de olmadı. Direkt çünkü yakalanabilirim. Combo yapamadı çocuk. Karakterin özel... Tüh ya, saldırsaydı keşke kazanırdık bence orayı.
Tuttuğumu düşünmüştüm. Yakalasa aslında keseriz. Bitkinlik spamladım da olmadı. Yani çok sorun yok yine de. Şimdi bir sorun olabilir. Şu canı almaya gidelim bence.
Hepimiz okyanusa bağlıyız.
O hareket hızını basmasaydım yiyecektim muhtemelen.
Akıntı gibi kararlı.
Sorun yok. Belki karşılığını alırız. Alamadık. Adam kötü pozisyon aldı. Yapacak çok bir şeyimiz yok. Güzel attık da. Yine de birebir takas oldu. Yemledim ama çocuk yemedi. Bir tık mana sıkıntısı yaşıyoruz. Yine kendime basacağım. Belki kaçar.
Ben yolda
Hepimiz aynı anda ölsek kule gider diye ölmedim normalde. Benim de ölme zamanım geldi.
Sanıyorum.
Twitch bence biraz daha cesur davranabilir.
Sakın bana
Benim ölmem lazım. Hem de çok geç olmadan ölmem lazım. Belki sıçra falan alırız diye gidiyorum da adam tutturamadı skillini. İyi, güzel. Ya bunu almak yerine bunu mu alsak? Bu daha iyi herhalde. Çizmesi oynamayı hiç sevmiyorum ama.
Bence ayaklar çok tuhaf.
Hatta kefaret almam daha iyi olabilir çünkü takımın hep canı az. Onun da ölmesi güzel oldu. Fena değil bu da. Bu kötü. Biliyordum orada olduğunu da. Belki o da ölür. İyi, güzel. Bu adam kesebilir onları. Geri gelirse. Gelmedi. Bence bizim için çok iyi oldu bu. Bunu aldıktan sonra bir de kefaret alırız.
Akıntıya karşı yüz. Denizin kıyısı hala kulaklarımda.
Benim ultim varken kazanma ihtimalimiz yüksek şu anda.
Dalga dalga ilerler.
Yakaladığımı düşünmüştüm onu. Çok abartmadan yapmak lazımdı bunu. Belki yaşar dedim de. Yok. Minyonları tutsak yeterli. Kendime can basacağım. Tek yemeyelim. O da öldü herhalde.
Çok fazla vuruyor bu karakterimde skill tutturmasına gerek kalmadan ya. Twitch geliyor diye saldırdım da. Dikkat dağıtmak için yine de tek yedik.
Hepimiz okyanusa benziyoruz. Buna mutlaka
O tarafa bakabilsek belki daha iyi olabilirdi de. Olsun.
Akıntı gibi kararlı.
Kuleye vurabiliriz bence.
Çırpınmayı çok seviyorum.
Bu adama kill vermemek lazım.
Görev beni çağırıyor.
Beni öldürtmezler diye öne çıktım da. Diğerini tutsam alırdık diye. Olmadı.
Ben yolumu bulurum.
Shen'in savaş başlatması gerekiyordu. Gördük onun geleceğini de engelleyemedik. Kimler yaşıyor?
Güveniyorum.
Çok sorun değil yaşayanlar. Qiyana bizi mahvediyor ya.
Bütün derdi hava.
Ağzım balina gibi kokuyor.
Yine de kazanabiliriz. VP. Adam beni niye pinkledi onu çok anlamadım ama. Kuleyi almak lazım bence. İyiyiz. Çok AP gibi oynuyor. AP kasaydı bu maç daha çok iş yapabilirdi.
Bir dalga gider, bir dalga gelir.
Ben rünlerden eğri girdiğim için takım arkadaşıma bir şey verdiğimde ekstra kalkan veriyor. Bunun için önce E'yi veriyorum Twitch görünmezken E'yi başkasına veriyorum. Yani W'yu başkasına veriyorum, kalkanı başkası kullanıyor. E'yi Twitch'e verdiğimde gözükmesin diye.
Evime mutlaka döneceğim.
İyi vurmuştur o.
Dalga dalga gider.
Aha, yakaladım. Twitch'in önüne geçsek yeterli. Şimdi Qiyana'ya da bitkinliği zamanında basarsak inip alırız muhtemelen.
Çırpınırken
AP mi kasıyor bu çocuk ya? Çıkacağım. Bence o kadar tanklayabilirdim.
Suya gömülecekler.
Bence bu kadar da hepsini almaya gerek yoktu. O adama destek olabilirdik gibi geliyor bana.
Akıntı gibi
İyi oynadık bence.
Ben yolumu bilirim.
Bitkinliğe bastık en azından. Belki keserler. O kesebilir. Onu da kesebilir. Şu an çok güçlü. Ne yapsak? Ki bu. Ölmemesi şanssızlık oldu.
Görev beni çağırıyor. Halkım bana güveniyor.
Yakaladım onu ama muhtemelen kurtarmaz.
İnsanlığın bütün derdi
Çok abarttı. Bitkinliğim yok.
Bence
İyi, böyle harcaması güzel oldu. O ölünce şey gitti. Kışkırtması gitti. Ben kışkırtmaya göre atmıştım. Yine iyi.
akıntıya karşı
Bu minyon dalgasıyla ulti atacağım. Sadece kuleyi almak için.
Burayı alsak iyi. Sıçra atabilirdim de kıyamadım. Lütfen şurayı al. Her videoda söylüyorum, inhibitör çok önemli bir şey bu oyunda. Twitch'imizin çizmesi olsa daha iyiymiş ama çok güçlü şu an. Ben yeterince tank, çok canı var. Varus da fena durumda değil. Ben iyiyim.
Balina gibi kokuyor.
Kassadin de şapkası bitince zaten hiç kimse durduramaz. Tek başına bile herkesi kesebilecek durumda olur. Yani vur işte ya. 10 numara pozisyondu. Ben gelir diye düşünmüştüm. İyi vurdu. Ölmek istemedim. Savaşsa aslında keseriz.
Akıntı gibi kararlı.
Minyon için atarım. Minyon, pahalı minyon.
Mutlaka döneceğim.
Bitti sanırım burada oyun.
Atmayacağım ultimi, hiç gerek yok. Temizledi minyonları çocuk.
Ben yolumu bilirim.
Biraz berbat bir ulti atmış olabilirim de. Şımaralım o kadar. Adamlar savunuyor, hiçbir şey yapamayacakları belli olduğu halde. İyi, bana saldırdı. Bu da güzel bir şey. Ama bizimkiler görmüyor sanırım. Canları sağ olsun diyelim. Full destek eşyası alınca bu eşya da çok güçlü bir eşya haline dönüyor. Onu da kesecek.
Hayatım bana bir
Buradan penta bile atabilir çocuk.
Seni
Tanklamasak ölüyordu. Görevimizi yerine getirdik bence. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.